Merhaba, ben Şanlıurfa Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde diyetisyen Birsen Yılmazer. Bugün sizlere yaz aylarında sağlıklı beslenme ve sıvı tüketiminin öneminden bahsedeceğim. Yazın artan sıcaklıklarla birlikte vücudumuzda normalden daha fazla sıvı ve elektrolit kaybı yaşanmaktadır. Yeteri kadar sıvı tüketmediğimizde bulantı, baş ağrısı, halsizlik ve baygınlık gibi ciddi sağlık problemleriyle karşılaşırız. Günlük en az iki iki buçuk litre kadar su tüketimine özen gösterelim. Ancak egzersiz yapıldığında bu miktar değişip artmaktadır. Aşırı çay ve kahve tüketiminden kaçınalım. Gazlı ve şekerli içeceklerden uzak duralım. Susamayı beklemeden mutlaka düzenli su içelim. Gün içinde sade maden suyu, ayran, kefir, taze sıkılmış meyve suyuları ve soğuk bitki çaylarını tüketmeye özen gösterelim. Yazın ağır ve yağlı yiyeceklerden uzak duralım. Bu gibi yiyecekler sindirimi zorlaştırabilir, enerji seviyelerini düşürebilir. Günlük beslenmemize sebzeler, meyveler, kepekli tahıllar, protein kaynakları ve sağlıklı yağlar gibi çeşitli yiyecekleri ekleyebiliriz. Günlük toplamda altı porsiyon sebze ve meyve tüketimi bağışıklığımızı güçlendirmek için önemlidir. Özellikle yeşil renkli sebzeler folik asit, potasyum ve C vitamininden zengin olduğu için mutlaka tercih edilmeli. Et tüketimi haftada iki veya üçe düşürelim. Yazın tatlıya olan ihtiyaç artar. Yalnız şerbetli ve yağlı tatlılar sağlığımıza zarar verir. Tatlı ihtiyacımızı karşılamak için meyve tabakları, meyve smoothie'leri ve donmuş yoğurt tercih edebiliriz. Yaz aylarında tabii ki tatil sezonunu açacağız. Yazın en büyük risklerden biri de açık büfelerde porsiyon kontrolünün sağlanamaması. Tabağımıza farklı yiyecekler alsak da toplam bir porsiyonun geçmemesine dikkat edelim. Özellikle tabağımızın dolu görünmesi için salatalar ve sebze çeşitlerine daha çok yer verelim. Özellikle krema, mayonez ve yağlı sos eklenmiş yiyeceklerden uzak duralım veya miktarını sınırlı tutmaya çalışalım. Yazın özellikle gıda zehirlenmelerine karşın korunmak için hijyene önem verelim. Besin zehirlenmelerine karşın dışarıda ve açıkta satılan yiyecekleri tüketmeyelim. Çabuk bozulan potansiyel riskli besinler et, tavuk, balık, yumurta, süt gibi ürünleri açıkta bekletmeyelim.